Herkese merhaba arkadaşlar, Mehmet idris TV Kripto Fırsatları Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Coinlist borsasına katıldığımız ön satışlara ne zamana kadar para yatırabiliriz ve bunun detaylarını nereden görebiliriz? En ucuz şekilde hangi coinleri kullanabiliriz? Onların hepsinin detaylarını sizlere göstereceğim. Bizi izleyen birkaç yabancı arkadaşımız var. Onlar için de subtitle altyazı kullanacağım arkadaşlar. Onlar da burada olacak. Şimdi gelin ilk başta Coinlist borsasına geçelim. Arkadaşlar Coinlist borsasında para yatıracağız. Burada hangi coinleri kullanabiliriz onu size söylemek istiyorum. Bunlar arasından en ucuz olanlar arkadaşlar şuradan wallet diyelim. 1 Algo oluyor, 2 Celo oluyor, 3 ise Filecoin oluyor. Ben hepsini burada yazacağım arkadaşlar. Bakın şurada ben genelde Algo'yu kullanıyorum. Yalnız Algo dışında gelin şuradan da gösterimini sağlayayım. Hatta bakın Celo var, bir de Filecoin var. Bu üçünü gönderimlerde kullanabilirsiniz. Hepsinde fee ücretleri çok çok düşük. Şimdi gelin buradan Binance borsasını açalım. Binance borsasına şuradan cüzdan diyorsunuz. Spot cüzdanı diyorsunuz. Spot cüzdan dedikten sonra şuradan çekme diyorsunuz. Burada arkadaşlar hangi tokeni çekecekseniz onu seçiyorsunuz. Ben Algo'yu seçeceğim. Algo ile gönderim sağlayacağım. Bakın şuradan Algo diyorum. Algo'yu seçtikten sonra gelin adresimizi alalım şuradan. Tekrar CoinList'e geri dönüyorum. Şu kısma geliyorum. Buradan hangi coin ile gönderim yapacaksanız onun üstüne tıklayın. Ardından burası çıkacaktır. Ardından şuradan deposit diyorsunuz. Deposit yatırımı oluyor. Bakın burasının Algo adresiniz. Kopyala diyorsunuz. Geliyorsunuz buraya yapıştırıyorsunuz. Zaten otomatikmen eşleşti. Burada adresin doğru olduğundan emin olun. Eğer ilk defa işlem yapıyorsanız ilk başta ufak bir miktar yollayın. Ardından kalan miktarın hepsini gönderin arkadaşlar. Şu an bende 690 adet var. Ben bu 690 adedin hepsini göndereyim hatta. Şöyle 694 diyelim şuraya. Ardından çekme diyorsunuz. Ben daha önceden gönderdiğim için sıkıntı yok arkadaşlar. Buradaki kodları giriyorsunuz. Kodları girdikten sonra gönder diyorsunuz. İşlem tamamlandı. Şimdi paranın geçmesini bekliyorum. Burada bütün işlemler aynı oluyor arkadaşlar. File de kullanabilirsiniz. Celo da kullanabilirsiniz. Algo da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar para geçe dursun. Gelin ben sizlere şimdi şurayı bir açıklayayım. Bakın şuradan your account diyorsunuz. Bakın şuradan previous deals diyorsunuz. Buradan bakın Efinity Coin'in ön satışı. Şuradan View status diyorsunuz. Statüyü görüntüle diyorsunuz. Şimdi bu kısımda şuradan View Payment Address diyerekten para yatıracağınız, ERC ile yatıracağınız yeri görebiliyorsunuz. Ancak biz Algo vesaire olacağımız için hiç oraya girmiyorum. Buradan en son ne zaman para yatırmanız gerektiğini görebiliyorsunuz. Bakın burada 0.20'den alım yapıyoruz. Ve en son para yatırmamız gereken tarih ise arkadaşlar bakın şurada yazıyor. June 29, yani Türkiye'de şöyle oluyor arkadaşlar, sabah saat 2 oluyor. 30 Haziran sabah 02'ye kadar sizin süreniz var. Bu süre içerisinde parayı yatırmanız gerekiyor. Siz yatırdıktan sonra otomatikman sistem parayı buradan çekecektir. Buradan detaylara bakabiliyorsunuz. Gelin yine CoinList diyelim. Bakalım para geçmiş mi?
Şuradan wallet diyorum. Aynen bakın arkadaşlar, para da geçti zaten bu sırada. Bakın para geldi. Şimdi bu algoyu alıp benim satmam gerekiyor. İlk başta USD paritesine çevireceğim. Bunun için tüm bakiyeler aynı arkadaşlar. Algo olur, Cello olur, ardından filo olur. İşlemler tamam yani aynı. Burada beni takip edin sadece. Şuradan algoyu seçiyorum. Ardından buradan send to pro diyorum. Şuradan maksimum bakiye demeyelim de. Şuradan 612 adet diyorum. 612 adet 503 dolara falan takabül ediyor. Send diyorum. Tamamdır. Ondan sonra go to CoinList diyorum. Şimdi Pro'da bunları ilkin USD'ye çevireceğim. Buradan login diyorum. Arkadaşlar otomatikmen bizi içeriye aldıktan sonra bakın siz burada bakiyenizi vesaire görebiliyorsunuz. Bende şu an 612 adet algo var. Şimdi şu kısımdan hangi paritede işlem yapacaksınız? Bakın fil olur, ardından sello olur. Bunların hepsi aynı işlem. Sadece burada paranızı ilkin bir USD'ye çevirmemiz gerekiyor. Şimdi ben buradan bir algoyu bulayım. Algoyu seçiyorum. Algoyu seçtikten sonra arkadaşlar bakın burada hiç uğraşmayın. Direkt market emri deyin. Ardından şuradan maksimum bakiye deyin. Bakın 502.4 dolar yapıyor. Sell algo diyorum. Tamam diyorum. Tamamdır. Emir onaylandı. Şu an benim hesabımda 502 dolar var. Peki ben bu parayı nasıl aktarabilirim? Bakın şu kısımdan görebiliyorsunuz. Buradan withdraw diyorsunuz. Max bakiye diyorum. 2 dolar kesti market emrinden dolayı bu arada. Withdraw to CoinList diyorum. Tamamdır. Hemen ardından buradan da CoinList Wallet'a git diyorum. Bu kısımdan bu parayı USDC'ye çevirmemiz gerekiyor. Buradan set max diyorum. Devam et diyorum. Çok güzel. 498.92 yapıyor. Bura biraz daha ekleme yapacağım. Bir saniye. Tamamdır arkadaşlar. Az bir şey daha ekleme yaptım. Ardından set to max diyorum. Buradan çevir diyorum. Onaylıyorum. 500 dolar 50 cent oluyor. Tamamdır. Buraya geri gel diyorum. Tamam arkadaşlar, bakın şu an hesabımda 500 dolar USDC paritesi var ve bunlar zaten parayı otomatikman çekecekler. Sizin herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Katıldığınız ön satışlara bu şekilde USDC, USDT vesaire her neyse aktarabilirsiniz. Bundan sonra işlemleri şuradan takip edebiliyorsunuz. Ardından şuradan Previous Deals buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar işlemleri. Bu kısımdan parayı çekince zaten otomatikmen işlemler tamamlanmış olacak ve tokenler hesabınıza aktarılacak. Umarım her noktayı aktarabilmişimdir. Takıldığınız yerler için bana Telegram'dan yahut yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün bizim airdrop grubumuzda bir sesli sohbet açacağım şu kısımda arkadaşlar. Sorularınızı cevaplandıracağım. Buraya da katılmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bay bay.